Evet arkadaşlar, videonun başına koyacağım bu reklamı, ya, reklamı değil, videonun başında zaten direkt izleyeceksiniz.
Aynen.
Arkadaşlar size şimdilik bir spoiler vereceğim. Öyle bir patladı ki TNT'ler, neyse. Pata pata çat çat.
Aynen.
Neyse arkadaşlar.
Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Yani 1600 tane patlattık.
Ben videoda arkadaşlar 1500 dedim. Onun için özür dilerim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Gökay'ın Skype'ının ismini de sansürlerim. Belki sansürlerim. Belki sansürlemem. Bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videoya da en az kaç like olsun?
10.
Gökay sen de şimdi var ya.
<laughs>
7-8 abone, 7-8 like olur arkadaşlar, benim için uygun. Senin için uygun mu Gökay?
Değil, 10 like.
Tamam, Gökay'ı kırmayın, 10 like. Gökay'ın kanalından da bunu izleyenler varsa lütfen like atın. Sizleri de seviyorum. Gökay bir şey diyecek misin kankacığım?
Bay bay.
Bye. Öptüm. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anılcan. GG Gaming kanalına hoş geldiniz.
Ben
Yanımda Gökay var. Hoş geldin Gökay.
hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün kanalımızın ilk videosu şerefine 15.000 tane TNT patlatacağız. Bunu yapmak için canımız çıktı. Vallahi bakın içi falan dolu. Hiç yalan yok. Hatta üşenmedim, saydım 15.000 tane. Şimdi arkadaşlar, yani aynen arkadaşlar ya, hiç sayasım yok yani, gelin.
Hatta şuradan da bakalım, gel.
Yani bakalım falan işte. Şöyle Allah
Bak geldim o kadar. Gel.
yani arkadaşlar Gökay da deldi yani.
Gel gel.
Gökay içini tekrar doldur. <clears throat> Arkadaşlar oyun kesin crash verecek yani. Crash verdiği an video bitecek zaten.
İddiaya girdik zaten.
Aynen. Eğer crash verirse acı biber, hayır crash vermezse acı biber yiyeceğiz. Nasıl bir değişik iddiaysa. Biz şimdi 6 dakikalık bir çeviklik işini alalım Gökay.
Gel. Gel gel.
Gel gel, tam üstüne gel. Tam yanıma gel.
Ne düşünüyorsun?
Ya yeni kanala göre güzel. Yani senin kanalda da yani.
Hazır mısın?
Dur Gökay, önce biraz bas bas paraları yapalım şunu. Bas bas paraları Leyla ya.
Dur, jitter yapacağım. Bak jitter yapacağım. Dur. Bak jitter. Fazla çıkıyor mu? Baba bana bak bir. Baba bak jitter yapacağım.
Sen bana bak Gökay, durdur. Gökay durdur bir bak.
Hadi bir. Hadi dur.
Sakın. Heh, gel yanıma gel.
Allah'ım.
Gel yanıma, sen şunu yakacaksın.
Buraya ortaya ortaya gel.
Sen şunu yakacaksın ben. Gökay bak.
Bir.
3 2. <laughs> Ne tarafa kaçacağız, dur. Şu tarafa kaçalım.
İşte tarafa kaçacağız.
Şu tarafa.
Arkamıza. Böyle kaçacağız hemen.
Tamam. 3. Dur ben de. 3 2 1. <laughs> Ananı sikeyim. Evet. Aha oyun crash vermedi.
Dondu oyun dondu.
<laughs> 1 FPS. 1 FPS.
Aynen. Aynen aynen.
Arkamı dönemiyorum, TNT'leri göremiyorum. Oh.
Bir FPS.
Oyun crash. Lan oyun crash vermedi. Videoyu trolledik.
Oğlum şu an dondu gitti oyun şu an.
Senin gitti mi?
Şu an dondu hayır. Şu an dondu.
Yo benim şu anda olmadı, ben gidiyorum yani. Patlamanın yanına gidiyorum kanka sırf videoda. Benim bilgisayarım.
1 FPS. 1 FPS.
Evet.
Diğerlerini de yapalım.
Yalnız Gökay çok güzel ha. Bombardıman sesi çıkıyor. Dur ben şunları da yıkayayım ha.
Kaç abi kaç.
Bir şey olmaz da.
Sana torrrr ses geliyor.
Hadi şunları da yapalım.
Aha 25. Aa bunlar patlamadı.
Bitti sen de dur benimki daha dondu. Patlıyor da dur.
Çok güzel arkadaşlar.
Ben de şu an bitti yani. TNT'ler bitti bende.
Dondu bende bekle. Beni bekle. Sakın dokunma hiçbir şeye bakma.
Aha daha devam ediyor lan patlamaya, ne alaka? Gitti o kadar emeğimiz. <laughs>
Oyun dondu.
Ah, yavaş yavaş hareket ediyorsun, güzel. Ben de şu an 24 FPS falan. İyi crash vermedi lan.
1 FPS 1 1.
Şu an hala patlama sesi geliyor. Nereden geliyor lan o?
Acı biberi getir.
Dur kanka getireceğim.
Sen getir getir.
Dur şu tamamen patlasın, video bitsin. O map'in amına koydum.
0 FPS şu an.
Şu an bende 19 FPS sabit.
0 1. Şu an 1.
<laughs> Gökay şu an ifşa çıktı biliyorsun değil mi?
Neden?
Bilgisayarın kötülüğü manasında.
Merhaba.
Oha.
Gözüme bak. Gökay gözüme bak.
Ya.
Şu an kaç FPS? Bak ben şu an katman kayasının yanındayım.
3 FPS. 4 FPS.
Kuzuları öldür, kuzuları, onlar öldüler.
Şu an katman kayası ama böyle bloklar TNT'ler görünüyor ama bitmesi lazım.
TNT'ler görünüyor mu sende?
Hala aynı yerler patladı. Ama dur, hala patlıyor.
Bende TNT'ler görünmüyor. TNT'lerin sesi geliyor.
Bitti. O ses de gelmiyor. Oha.
Az kaldı ben.
Meteor düşmüş yani bitti. Zaten bilgisayarın daha kötü.
Yo. Gökay yükselip bir baksana. Oha. Atom bombası gibi.
Deniz gibi deniz.
Su dolduralım oraya hadi.
Bu ne lan?
İyi daha.
<laughs>
Son map'i sileceğiz.
Sonra yeniden yükleyeceğiz.
Neyse arkadaşlar bu kadar ses beyniniz... Aa benden de durdu şu an güzel. Neyse arkadaşlar bu kadar ses beyninizi sikti yeterince. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Bu yeni kanalımızın şerefine yapılmış bir şeydi. Umarım beğenirsiniz. Daha çok istiyorsanız like atın. Ya daha çok dediğim böyle nükleer bomba modu falan var ya Gökay. Onlardan da yükleriz değil mi?
Evet.
Onlardan falan da yükleriz arkadaşlar. Şu an yapma deniz yapıyoruz. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Gökay kanalına abone olmayı sakın unutmayın. O da güzel videolar çekiyor. Yani olmazsanız darılırım. Kanalını aşağıdan bulursunuz. Bu tekstür pack'i de paylaşmamızı istiyorsanız Gökay ve ben bir video çekeceğiz. O benim videoma 5. Gökay'ın videosuna en az 60 like gelecek. O kadar paylaşacağız işte. Neyse arkadaşlar bay bay. Gökay.
Tamam, bitti mi video?
Bay bay desene oğlum.
Video bitti mi? Bay bay.